Merhaba, bugün Car Parking Multiplayer oynuyoruz. 82 abone olduk. Aynen aboneler geldi. Hedefimiz 100 abone. 100 abone de bir kutlama yapacağım. Kendime hediye doğum günü hediyesi alacağım. Diyecektim. Oyun başladı. Bu sefer tek oyuncu biliyorsunuz ben oynuyorum. Çölde tek başıma oynayacağım. Ama çölden de çıkmak yok. Çölde dolaşacağım. Arkadaşlar. Şu arkadaşlar artık etiket Tofaş'ta radyo hiç açmayacağım. O yüzden telif hakkı yiyorum. Yani. Hayda, bu arabayı niye burada gördüm? Arkadaşlar biraz bir bölüm yapacağız. Ondan sonra gezeceğiz. Şöyle yaparsak daha iyi olacak. Basıyorum. Vitesimi 5 alayım. 5 aldım. Bastım. Basıyorum. Bastım. Kamerayı biraz sola aldım. Daha rahat. Sabitlemek istiyorum. Yol yardımcısı devraldı. Basıyorum arkadaşlar.
Adam korktu, adam korktu. Evet. Evet arkadaşlar, bunu yapmaya başladı. Şimdi yolumuz uzun. Basacağız. Allahu Ekber. Arkadaşlar inşallah 100 abone oluruz. Eğer olmazsa çok üzüleceğim. 18 abonemiz kaldı. Yani paylaşsın. Bazı kişilere göndersin, abone toplayacağım. Abicim bassana abicim. Dı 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 dı. Araba 206 kilometrede. Arkadaşlar arabayı çok yaktım ben.
Hemen 4'e atalım. Araba zaten hızlanıyor. Eğer araba hızlanması yetmezse yani arkadaşlar biliriz, şeritte kalma yardımcısı kullanılmıyor. Zaten işte şeritte kalmıyor ki. Herkese kaza yaptırıyor. Yani ben böyle usta şoför ne var oğlum, al. Ha. Al. Ez. Şurada görüyor, deve gibi otobüs geliyor arkadaşlar. Arkadan hala bir şeyler yapıyor. Fren yapınca da ben bip yapıyor. Gelelim arka. Buraya bir girelim. Şu otobüsün arkasına park edeceğim. Arkadaşlar araba zor giriyor. Bugün uzun bir video çekiyorum. Bu uzun video. Burası boş kaldı. Acaba bir dakika ya. Arkadaşlar ben bile park ediyorum. Otobüs artık kapılardan gelir. Ben açtım kapılardan girer. Arabaya tam oluyor, tamam. Arkadaşlar ben biraz daha bekleyeyim.
Arabayı ilk kontağını kapatacağım diyeceğim de. Kapatamadım. Bence arkadaşlar arabayı çok gerçekçi yapmışlar. Bu otobüste yere ziyarete giderken mesela bu otobüsü Ersin'e gelecek. Aynısıydı. Sadece buradaki çaparlar yoktu ve Türk bayrağı yoktu. Aynısı 98 arabaydı resmen. Evet arkadaşlar. Az sonra az sonra Smart'ımıza geçeceğiz ama Smart'a bir 5 dakika sonra geçeceğiz. Yani 5 dakika da değil hatta bu yol bitince Smart'a geçiyor. O araba deviri düştü. Araba deviri düştü. Düşme abi. Kalktık. Arkadaşlar kası hiç hissetmiyorum. Car Parking'in bunu da düzeltmesini istiyorum ben. Oo. Arkayı vurdu ama çok vurdu. Ya abi ne yapayım? Ne yapayım? Al. Al. Salak. Şu BMW'ci NPC'ler. Yani bir BMW'leri ol, yani bir arabası BMW olanlar, yani oyunda değil gerçekte. Babasının arabası BMW olanlar yorumlara yazsın. Harbiden babalarınız böyle NPC mi? Arkadan korna basıyor. Yani Babası bir arabası eğer oynadıysa yazsın. Merak ediyorum ya. Allah Allah. Şöyle NPC'lerle karşılaşmak hiç istemem. Ya gerçekten de istemem. Şu an basıyorum adam hadi istiyorsa bir daha korna çalsın. Hadi. Çalacak şimdi. Şimdi yemin ederim çalabilir. Geliyor abi arkadaşlar. NPC. Çünkü yoksa herkes bana korna çalabilir. Yani hiç kimse korna çalmaz. Bu NPC çalar. Şimdi ben ona çaldırtacağım. Bak bak. Şu an Dursun'un arkasına geçiyorum. Görünmez. Dursun sen. Oğlum. Gözümün önünden çıkar mısın Dursun? Şuraya geç sen. Evet Dursun müsait bir yere aldık. NPC. TPC. Yallah. Arabayı vurduk mu biz? Yok. Ben böyle NPC'leri sevmiyorum. Elimde bir tane Mersocu var. Tabii o Kersocu olacak şimdi. Ulan otobüsle bile onlara geçiyorum ya. Neyse sen şeritlenmesin. Eşelle la ilahe illallah. Drift drift yok. Yok. Arkadaşlar böyle yaparken çok korkuyorum. Aa bir tane daha BMW'ci. Ama aynı renk arabada. Ama bunlar arkadaş o arabayı vurdu. Hızımı 80'lere düşürdüm. Hatta 70'lerde 80 oldu. Hızımı bir 50'ye düşüreceğim. 50'ye düş. Burada araba kullanmak çok zor abi. Ya bir de otobüsçü NPC'ler var. Oyunda polis NPC'ler. Ya geliyor 2'de 1 2 milyon 1 milyon. Yani ben de öyle yapacağım. Arkadaşlar. Yani Oy. Yavaş yavaş. Arkadaşlar siyah araba gelir inşallah. Ya. Sözüm yemin ederim gerçek oldu. Ay söz değil ki inşallah dedim ya, harbi gerçek oldu arkadaşlar. Şimdi inşallah vurmam. Çok işe yaradı. Aga bir dakika, ben bakmadan yapamıyorum. Tamam, yaptım arkadaşlar. Arabanın bir haline bakın. Arabayı kıl tanesi bile gelmemiş. Niyeyse. İnşallah karşıma mavi bir araba çıkar. Ya tövbe estağfurullah. İnşallah karşıma yine mavi bir araba çıkar. Şu ters. Ya niyeyse hep aynı araba çıkıyor. Bence aynı araba çıkar. Yok. Kahverengi olsun ve turuncu arası diyeceğim. Beyaz olsun. İleri giden. Bana yani ters yön veya bir tane beyaz olsun. Arkadaşlar ileride beyaz gidiyor. Çok iyi. Arabayı ilk gördüğüm yere direkt park edeceğim. Yani Smart da güzel bir araba var. Aa, yaklaştık arkadaşlar.
Arkadaşlar yavaştan her şeyi berbat etmeye başladı. Ve ince de çarptı. Hep ters yönden gidiyorum. Dördüncü vites köprü yolu. Evet arkadaşlar, iyi gittik bayağı. 7 dakikadan fazla sürdü. Düt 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 düt. Evet arkadaşlar, yolun sonuna geldik. Az sonra Smart'a geçip şehir 2'de dolaşacağız. Düt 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 düt. Düt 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 düt. Bye. Evet arkadaşlar, Smart'la her şey güzel olur. Niye? Araba küçücük. Oğlum büyüklere kadar ben Birinci Dünya Savaşı'nı başlatırım. Nasıl derse de birine tokat atacağım. O diğerini atacağım. Öyle öyle derken herkes bana saldıracak. Evet arkadaşlar. Mesela o otobüs manuelde. Buna bakıyoruz abi. Otomatik. Zaten Smart dediğinde otomatik olur aga. Oğlum bu araba da değişik basıyor. 0-100. Siz o ortadaki o arabanın göstergesi değil de oyuna koyduğum direksiyon çaprazındaki gösterge 3, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Arkadaşlar ben salisesini koymuyorum. Ama araba iyi hızlıdır. Göre. Ben Smart'ı seviyorum yani. Evet arkadaşlar, araba küçük olduğu için onu böyle güzel şirin yerlere sokuyor. Arkadaşlar Car Parking niye şunu düzeltmiyor? Ben geldiğimde şu adamlar konuşuyor. Ama bunun aynalarına bakmak da çok zevkli ya. Arkadaşlar keşke bu Car Parking böyle hataları var Car Parking. Böyle bir baba hataları var. Yani sevmediğim bir yanı küfürler gözüküyor. Aga bu ne? P yap. Abicim sen nesin? Yani arkadaşlar bence bu araba süspansiyonu yapılmalı bir araba. Kendiniz yapın aga. O. Abi izleyin. İnsanlar geliyor ya. Ani bir freni var. Bu bütün arabalarda geçerli değildir. Yani ama ben bu arabanın bu şekilde kullanılmasını tavsiye ederim. Bana göre. Solumuzu kontrol edelim. Basalım. Saniye bakalım. Biz 4 attı. Bakalım bir otobüsteki kaç olur? Aga hadi gel bas bas E kardeşim bana vuruyordun. Acaba oğlum buraya nereye gitti? Bir dakika arkadaşlar, otobana çıkıyoruz, basıyorum ben. Basmayan delidir. Arkadaşlar şu alttaki vites göstergesi yeni gelmiş. Arabanın ABS'si var açık. Açık değilken çok iyi ya. Ben niye açtım? Ben niye açtım ki? Neyse. Yani arkadaşlar ABS açıksa hızlanayım. Ama şöyle itiş gücünü gördünüz değil mi? Ya böyle minnak minnak fren yapacaksın. Öyle aniden yaparsan şöyle olur. Arabayı süspansiyon yap. ABS açık olsun. Araba o kaydırıcı. Evet arkadaşlar, istediğim yere geldim. Buradan sağa dönüp otobana çıkacağız. Tamam. Bir arabanın çekiş gücünü görün.
Nasıl geçtim ama? Sıfır sürtme. Geçiyor arkadaşlar. Bunlar 200 falan yapıyor. Nerede var bu? Smart. Arkadaşlar Smart geldi ya, drift bizimdir. Ne? Ay, makas bizimdir. Aradan makas atıyor şuraya. Bunu yapıyor. 160. Ami'ye göre, ay Ami diyor. Smart'a göre çok iyi ama. Oha. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Araba son kez sizi karşılasın.